Herkese merhabalar arkadaşlar. Sen çal, devam et. Çalabiliyor, bakın delirdi. Neyse sen çal bakalım. Kız sen de gel bakalım. Senin telefon telefonunu al eline. Görüşmelerin mi vardı en son? Kız galiba çok sinirli. Biraz otur sen. Telefonunu bırak şuraya. Aa, saat kulesi, kağıtlar, bir şeyler var. Temizlikçi abla nerede? Şu tavayı şöyle koyalım. Diğer ablamız nerede? Ay ben biraz havuza gireyim. Çok sıcak oldu. Biraz gireyim. Şöyle silkeleyeyim üstüm başımı. Ya havlum olamaz. Şişireyim şunu. Evet şişiyor. Şişti. Simitimi giyeyim. Mayom hazır mı? Başka bir şey yoktu galiba mayomda. Mayom. Evet oturdum. Şuradan bir atlayış yapayım. Evet. Atladı. Simitini de tak bakalım. Simitini şöyle tak. Şuraya koyayım. Evet yüzüyor. Of, keyif yaparak yatıyor hatta arkadaşlar. Sen orada yüz bakalım. Biraz yemek ye. Çok acıktın. Biraz da yemek ye bakalım. Şöyle otur. Ay, şuraya böyle oturabilirsin. Sana e, elma koyalım. Elma suyunu. Evet. De. Tabak koyalım sana şöyle. Evet, buradan da açıp kapatabiliyoruz. Et pişirelim. Tavuk, balık bir şeyler pişirelim. Tabağına muz. Şunlardan ye bakalım sen. E, salatalık ye. Şu tabağı alayım. Portakal ye sen. Amca portakal yiyor. Sen de şunu ye.
Çok güzel diyor. Balığı sen ye. Çok güzel balık. Eti de sen ye. Ben birazcık uyuyacağım. Çok uykum geldi. Evet. Evet. Sen çık bakalım yukarı, yukarı kata. Evet, yukarı kata çıkıyoruz. Geldik. Ay benim yatak odam nerede acaba? Çok şaşırdım. Of, çok güzel bir villa burası. Çok güzelmiş. Çok güzel ya. Ay mayon neredeydi benim? Burası benim evimdi. Burada makyaj yapabilirim kendi kendime. Üstümü bir değiştireyim. Biraz kötü durdu galiba bana göre. Güzel oldu. Bunu asalım. Altına bunları giy. Şunları, bunları buraya koy. Şunu şuraya as. Evet, senin kartın buradaydı. Kartını al eline. Poşet al. İçine kart koy. Koy. Koyamıyor. Kapat, şuraya koy bunu. Bu burada dursun. Çok tatlı gözüktü. Üstüne şu havalı şapkanı tak bakayım. Çok güzel oldun. Valizinde paper yazıyor. Kağıt demek. Evet. Havlusular var burada. Önce gel, bir gel bakalım. Banyo et bakalım bir. Bir banyo et bakalım. Nasıl gözükeceksin bu halinde. Evet. Uyuya uyuya kalıyorsun böyle. Dişlerini fırçala birazcık. Yatma saatin geliyor. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Mum var. Evet. Fırçaladın. Yerine koy. Burası açıktı. Şu, gel bakalım şu eski çamaşırlarını yıkayalım senin. Çok pislenmiş.
Evet. Açalım bakalım. İlk çamaşırımızı da koyduk. Bakın yıkanıyor. Ay üstüne bunu sıkmadık. Köpür köpür olsun. Hadi yıkan bakayım sen burada. Yıkanıyor da. Tamam yıkandı. Gel bakalım. Çamaşır. Evet arkadaşlar. Çamaşırlarımızı asalım. Sen gel bakalım. Yatma saatin geldi. Alarm çalalım. Oo. Abi geldi. Hadi kalk kız, yemek ye bakalım. Mışıl mışıl uyudu, uyudu. Sen ye. Ye. Niye yemiyorsun sen? Hepsini bitirdi. Sen de tepsiyi al. Hadi gidiyoruz. Senin sepetin buradaydı kız. Bu ne? Aa, televizyonu çok güzelmiş. Aşağı kata iniyor. Evet, tabağımızı bırakıyoruz. Sen gel bakalım anne. Kızımıza telefonu kaldı. Biraz yemek götürelim. Yemek. Kızımızı aşağı aşağı indirelim. Şurada dursun telefonu. Üst kata gidelim. Biz üst kata gidiyoruz. Kız sen gel bakalım. Bin. Aşağı indik. Evet, yemek masasına otur bakalım. Burada dolapta yumurta var. Gel bakalım yumurta. Evet, sana kase koyalım. Sen bundan ye bir tane de. İçecek koyalım sana. Süt koyalım. Sütümüzü de koyduk. Sana tavuk bir şeyler koyalım. Evet, karnın çok doydu galiba. Ekmek ye birazcık. Şunu şuraya koyalım. Kapatalım dolabımızı.
Kapattık. Sen gel bakalım. Sen buraya otur bakalım. Şuraya otur. Evet, oturdu. Şurayı da yakalım. Hediyenin içinden ne çıkacak? Hiçbir şey. Heykel çocuk var burada. Lamba var burada. Sen yeter piyano çaldın. Biraz otur. Otur. Çabuk. Otursana. Heh. Telefonunu eline al sen. Mesajlarına bakarsın. Tamam. Biraz simit. Ay, üstünü değiştirelim önce. Kıyafetlerin nerede senin? Evet, üstlerim buydu. Biraz eskilerini giy. Ayakkabılarını giy. Giy ayakkabılarını. Giysene. Ya Allah. Heh. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.